Bu vatan toprağın kara bağrında sıradanlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe veren.
Doğrusu bir alkış.
Ekim ayından bu yana çalışmalarına başlayıp sürdüren, açılışlarını gerçekleştiren diri, genç ve dinamik bir teşkilat. Çok kısa bir süre içerisinde 15 Temmuz'dan bu yana yaptığı çalışmalarla halkımızın teveccühünü, insanımızın teveccühünü kazanmış, hedefleri olan, hedefleri doğrultusunda çalışmalar yapan, 15 Temmuz ruhunu yaşatmak kaygısını taşıyan ve o milli birliktelik ve beraberlik ruhunu gelecek nesillere aktarmayı hedefleyen bir teşkilatın mensupları. İnşallah sizler ve sizin gibi bu davaya sahip çıkan vatan evlatları, milletin evlatları, vatan ve bayrak aşkıyla gönülleri yanıp tutuşan insanlar olduğu sürece evelallah bu milletin, bu devletin sırtı yere gelmez. Hiç kimse de Allah'ın izniyle bu bayrağı indiremez, bu ezanları susturamaz. Biz bunun inancındayız. Çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Biraz yoruluyoruz. Belki mesai harcıyoruz, ailelerimizden uzak kalıyoruz. Ama bu kutlu yola hizmet etme inancı ve düsturu bizi mutlu ediyor. Ziyadesiyle içimizi rahatlatıyor.